Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize ve üzerime olsun. Konumuz taklit ve tahkik iman. Peki taklit iman ne demektir? Taklit iman, bütün kainat bir elden çıkmış. Cenab-ı Hak bütün kainatı tek olarak yaratmıştır. Ona verebilmektir. Allah'a verebilmektir. Bir bütün olarak verebilmektir. Yani incelikleri de Allahü Teala'yı göremeyebiliriz. Bu da çok tehlikelidir. Yani kainatın tamamını veririz ama bir ağacın işleyişinde, bir toprağın işleyişindeki hikmetleri göremeyebiliriz. Ve bunu Allah muhafaza Allah'a veremeyebiliriz. Boğuluruz hadiselerde, olaylarda, başımıza gelen şeylerde. Bu çok tehlikelidir. Tahkik iman ise her şeyin iç yüzünü ve esasını görür. Yani baktığı hadiselerde, yapılmış her şeyde, yaratılmış her şeyde onların iç yüzünü görerek orada bir nevi Allah'ı müşahede eder. Onu görür ve ona verir. Bu iman şeytan buraya musallat olamaz. Yani bunun elinden alamaz. Çok zor. Şöyle bir örnek vereyim. Siz mesela bir elma var elinizde. O elmayı yediniz. Ondan sonra işte yediniz, midenize gitti vesaire. Gıda olarak tükettiniz onu. Şimdi bu elma elinizdeyken imkan dahilindedir ki o elma elinizden alabilirim ben. Yani benim gücüm yetmezse birkaç kişiyle alırım. Ağzınızda alabilirim. Midenizde daha minerallere, vitaminlere vücuda yayılmamış. Yine imkan dahilinde, kendi gücüm yetmiyorsa da imkan dahilinde başka işte yardımlarla alabilirim. Ama o elma minerallere, vitaminlere vücuda dağıldığı zaman o elmayı artık alamam. Çünkü elma ne olmuştur? Elma sen olmuştur, insan olmuştur. Onu alamazsınız. İşte şeytanın eli bu imana yetişmez. Dolayısıyla bu imanı elde etmek lazım. Yani taklitten tahkik imana geçmek lazım. Taklitten tahkik imana geçtiğimiz zaman insan mükemmelleşir. Yani kendi kıvamını ve kemalini yakalar. Bu da onun yaratılma gayesine uygun bir hale getirir. İşte bunun için de araştırmalı ve bu tahkiki imanı yakalamak lazım. Ben kendi kişisel kanaatim ve birçok milyonların kişisel kanaatı, bu da en kolay şekilde Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur'larla mümkündür. Risale-i Nur'lar da bu tür konulara çok iyi ve çok derin bir şekilde değinilmiştir. Gerçekten Risale-i Nur okuyan bir insan tahkiki imana çok kısa bir sürede kazanır ve Allah'ın indinde makbul bir kul olur.
Dolayısıyla size tavsiyem Risale-i Nur külliyatlarına bakmanız. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.